23 Şubat Pazar günü Almanya federal seçimlere gidiyor. Bir haftadan kısa bir süre kala bu videoda Almanya'da seçim sisteminin geçmişi ve bugününü, şansölyenin nasıl seçildiğini, nasıl oy kullanacağımızı, seçmen profiline dair detayları, seçimlerin ne anlama geldiğini ve güncel anketlere göre bizi neyin beklediğini konuşacağız. Bu erken seçim koalisyon hükümetinin çökmesiyle gündeme geldi. SPD, Yeşiller ve FDP arasındaki kriz özellikle borç freni yani Schuldenbremse tartışmalarıyla derinleşti. 2009'da anayasaya giren bu kural federal hükümetin yeni borçlanmasını kısıtlıyor. SPD ve Yeşiller yatırımlar için esnetilmesini isterken FDP buna karşı çıktı. Scholz'un Maliye Bakanı Lindner'i görevden almasıyla kriz büyüdü, FDP hükümetten çekildi ve Scholz güven oyu alamayınca erken seçim kararı alındı. Borç freni konusu seçim sürecinde partilerin ekonomi programlarının merkezinde yer alıyor. Partiler bu konuda net duruşlar sergiliyor. Biz de Almanya'daki siyasi gündemi yakından takip ediyoruz. Parti videolarımızı da özellikle kaçırmayın derim. Şimdi gelin bakalım seçim sisteminin geçmişine ve bugününe. Buna bakmak için ben sizi Berlin'e, Bundestag'a götürmek istiyorum. Hadi şimdi gelin. Almanya'da şu anda kullanılan seçim sistemi geçmişten alınan derslerle şekillenmiş. Her şey Weimar Cumhuriyeti ile 1919'da başlıyor. O zaman temsilciler halk tarafından seçiliyor ancak sistem istikrarsız bir şekilde işliyor ve 1933'te Reichstag yangınıyla birlikte Hitler bunu bir fırsata çevirip demokrasiyi tamamen ortadan kaldırıyor ve tüm gücü ele geçiriyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra 1949 yılında Federal Almanya Cumhuriyeti kuruldu ve artık demokratik bir sistem inşa edildi. Başlangıçta parlamento Bonn'da toplanıyordu ancak 1990 yılında Doğu ve Batı Berlin'in birleşmesiyle birlikte tarihi Reichstag binasına taşındı parlamento, yani buraya taşındı ve o zamandan beri parlamento burada toplanıyor. Bugün Bundestag Almanya'nın en güçlü yasama organı. Kanunlar burada yapılır, hükümetler burada denetlenir, bütçe burada belirlenir. Ancak mecliste kimin olacağına halk karar verir. Seçmenler normal şartlarda her 4 yılda bir sandığa giderek oylarını kullanırlar ve meclisin kimler tarafından oluşacağını belirlerler. Bundestag binasının üzerindeki Dem Deutschen Volke, Alman halkını yazısı parlamentonun demokratik bir yapı olduğunu simgeliyor. Bu yazı 1916'da Birinci Dünya Savaşı sırasında binaya eklenmiş Ve o dönemde halkın siyasi süreçlere daha fazla katılımını teşvik etmeyi amaçlamış. Bundestag'ın bulunduğu Reichstag binası geçmişin hatalarını hatırlatmak için cam bir kubbeyle yeniden tasarlanmış. Bu kubbe şeffaflığı, hesap verebilirliği simgeliyor. Şimdi bakalım Almanya'da şansölye nasıl seçiliyor? Almanya'da devletin en güçlü siyasi figürü federal şansölye yani Bundeskanzler olarak biliniyor. Şansölye ülkenin başbakanı gibi hareket ediyor ve yürütme gücünün başındaki kişi. Ancak Almanya'da şansölye doğrudan halk tarafından seçilmez. Şansölyeyi seçmek federal meclisin yani Bundestag'ın görevi. Seçimlerden sonra yeni parlamentonun toplanmasıyla birlikte Almanya Cumhurbaşkanı mecliste hükümeti kurma şansı en yüksek olan kişiyi şansölye adayı olarak öneriyor. Bu genellikle en çok oyu olan partinin lideri oluyor ancak kesin bir kural da yok. Eğer başka bir parti lideri çoğunluğu sağlayacak bir koalisyon kurabilirse Cumhurbaşkanı onu da aday gösterebilir. Adayın resmen şansölye olabilmesi için Bundestag'da mutlak çoğunluğu alması gerekiyor. Eğer aday ilk turda yeterli oyu alamazsa ek oylamalar da yapılıyor. Şansölye 4 yıllık bir süre için seçilmekle birlikte tekrar seçilme sınırı yok. Yani yeterli desteği alırsa istediği kadar görevde kalabilir. Örneğin Angela Merkel 2005-2021 yılları arasında yani tam 16 yıl boyunca şansölyelik yapmış ve Almanya tarihinin en uzun süre görev yapan liderlerinden biri olmuştu. Şansölye kabineyi oluşturuyor ve ülkenin iç ve dış politikalarını yönlendiriyor. Almanya'da yürütme yetkisi büyük ölçüde şansölyenin elinde. Bu yüzden kimlerin bu göreve geldiği Almanya'nın geleceği açısından büyük önem taşıyor. Sonuç olarak Almanya'da seçmenler doğrudan şansölyeyi seçmese de verdikleri oylar ve partiler şansölyeyi belirliyor. Yani lütfen sandığa gidelim ve pazar günü oyumuzu kullanalım. Seçim sisteminin nasıl işlediğine bakalım. Almanya'da 2025 seçimlerinde her seçmen iki oy kullanacak. Birinci oy Erststimme ve ikinci oy Zweitstimme diye biliniyor. Birinci oy seçmenin kendi seçim bölgesindeki bir adaya doğrudan oy vermesini sağlıyor. Almanya'da 299 seçim bölgesi olduğu için her bölgenin en çok oy alan adayı şartlı şekilde milletvekili olmaya hak kazanıyor. İkinci oysa seçmenin bir partiye oy vermesi anlamına geliyor ve bu oylar meclisteki toplam sandalye dağılımını belirliyor. Ancak yeni seçim sistemiyle birlikte ikinci oy artık daha kritik hale geldi. Eskiden doğrudan seçilen milletvekilleri meclise kesin girerken artık bir partinin mecliste toplam kaç sandalye hakkı kazanacağını ikinci oylar belirleyecek. Eğer bir parti ülke genelinde %20 oy aldıysa Toplam 630 sandalyenin %20'sini yani 126 milletvekili hakkı kazanacak. Eğer o parti doğrudan 140 aday kazandıysa yeni sistem gereği en az oy alan 14 doğrudan seçilmiş aday meclise giremeyecek. Yani bir bölgedeki aday seçim bölgesinde en çok oyu alsa bile partisi ülke genelinde yeterli ikinci oy almadıysa doğrudan kazandığı koltuğu kaybedebilir. Bu değişikliğin amacı Bundestag'ın büyümesini önlemek ve meclisin tamamen orantılı bir şekilde şekillenmesini sağlamak. 2021 seçimlerinde meclis ek sandalye uygulamaları nedeniyle 736 milletvekiline kadar çıkmıştı. Bu da sistemin karmaşık hale gelmesine neden olmuştu. Yeni reformla birlikte meclis sabit 630 milletvekili olacak ve sandalye dağılımı sadece partilerin ikinci oyları üzerinden belirlenecek. Şimdi birazcık Almanya'daki seçmen profiline bakalım. Almanya'da 2025 seçimlerinde yaklaşık 59,2 milyon seçmen oy kullanacak. 2021'de bu sayı 61,2 milyondu. Yani seçmen sayısında bir düşüş söz konusu. Seçmenlerin 30,6 milyonu kadınken 28,6 milyonu ise erkek. Almanya'da yaşayan 11,4 milyon yabancı uyruklu kişi Alman vatandaşı olmadıkları için federal seçimlerde oy kullanamıyor. Göçmen kökenli seçmenler Almanya'daki seçmen kitlesinin önemli bir bölümünü oluşturuyor. 18 yaş ve üzerindeki nüfusun 17,1 milyonu göç geçmişine sahip ve bunların yaklaşık 7,1 milyonu Alman vatandaşı olarak oy kullanabiliyor. Bu grup içinde 982 bin Türkiye kökenli seçmen bulunuyor. Seçmenlerin büyük bir kısmı Almanya'nın 3 büyük eyaletinde yaşıyor. Kuzey Ren-Vestfalya, Bavyera ve Baden-Württemberg'de. Seçme yaşı 18 Almanya'da da ve tüm seçmenler otomatik olarak kayıtlı kabul ediliyor. Yani oy kullanabilmek için ayrıca bir başvuru yapmaya gerek yok. Ayrıca Almanya'da mektupla oy kullanma imkanı her zaman mevcut. Ancak biz bu videoyu izlerken sanıyoruz ki artık bu mektup için birazcık geç kalmış olacağız. O yüzden pazar günü lütfen sandığa gidelim. Seçmen katılımına bakacak olursak bu da yıllar içinde değişiklik göstermiş. 1970'lerde %90'ın üzerindeyken 1990'dan sonra %80 seviyelerine geriliyor. 2021 seçimlerinde katılım oranı %76,6 olarak kaydedilmiş. Yani seçmenlerin dörtte biri sandığa gitmemiş. Ben de merak ediyorum, bizi izleyen takipçilerimiz arasında oy kullanma hakkı olanlar sandığa gidecekler mi, oylarını kullanacaklar mı? Yorumlarınızı merak ediyorum. Almanya'nın seçim sistemi %5'lik seçim barajı nedeniyle küçük partilerin meclise girmesini zorlaştırıyor. Bu baraj bir partinin Bundestag'da temsil edilebilmesi için ülke genelinde en az %5 oy almasını veya en az 3 doğrudan milletvekili çıkarmasını şart koşuyor.
Bu durum özellikle küçük ve yeni partilerin parlamentoda yer edinmesini zorlaştırırken büyük partilerin de koalisyon süreçlerinde daha fazla söz sahibi olmasını sağlıyor. Ancak hiçbir partinin tek başına çoğunluğu sağlaması beklenmediğinden yine bir koalisyon hükümeti kurulması gerekecek. 2021 seçimlerinde olduğu gibi koalisyon görüşmeleri uzun sürebilir ve farklı partiler arasında yoğun pazarlıklar yaşanabilir. Şu anki anketler CDU-CSU'nun birinci parti olabileceğini ancak hükümeti kurmak için ortaklara ihtiyaç duyacağını gösteriyor. Yeşiller, FDP ve SPD gibi partilerin koalisyonda rolleri belirleyici olacak. Şimdi gelin bakalım partilerin son anketlerde oy oranları nasıl? 2025 seçimleri öncesinde Almanya'daki siyasi dengeler büyük bir değişim içinde. CDU, CSU ve AfD oylarını artırırken SPD, Yeşiller ve FDP ciddi kayıplar yaşıyor. CDU, CSU 2021'de %24.1 oy almışken şu anda %27-32 bandına yükselmiş durumda. Muhalefette kalması Scholz hükümetinin kriz yönetimini eleştirmesine fırsat tanıdı. Ekonomik kriz, göç politikaları ve güvenlik endişeleri CDU'nun öne çıkmasını sağladı. Özellikle SPD ve FDP'den kopan seçmenler CDU-CSU'ya yöneldi. AfD seçimlerin en büyük çıkış yapan partisi konumunda. 2021'de %10.3 oy almışken şimdi %20-22 seviyesine ulaşarak iki katına çıkmış durumda. Ekonomik belirsizlikler, göçmen politikalarına yönelik hoşnutsuzluk ve hükümete duyulan tepki AfD'nin yükselişindeki temel faktörler. Protest seçmenler ve ekonomik kaygıları yüksek olan kesimler AfD'ye yöneliyor. AfD'nin dikkat çeken bir diğer yükselişi ise genç seçmenlerden aldığı destek. İlk kez oy kullanacak seçmenler arasında AfD'ye yönelim artıyor. Ekonomik güvensizlik, yüksek kiralar ve sistem karşıtı söylemler gençlerin ilgisini çekiyor. AfD'nin sosyal medyadaki agresif stratejisi özellikle TikTok ve YouTube üzerinden gençleri etkileyerek SPD ve Yeşiller'den seçmen koparmasına yol açtı. SPD ise en büyük kaybı yaşayan parti. 2021'de %25.7 ile seçimleri kazanmışken şu anda %14-17 bandına geriledi. Scholz hükümetinin yönetim tarzı, koalisyon içindeki krizler ve borç freni tartışmalarında yaşanan gerginlikler SPD'nin kan kaybetmesine neden oldu. Parti hem CDU'ya hem de AfD'ye seçmen kaptırdı. Yeşillere baktığımızda onlar da düşüşte. 2021'de %14.8 oy alırken şu an %12-14 bandına gerilemiş durumda. Genç seçmenlerden aldığı desteği kaybetmeye başlaması Yeşillerin zayıflamasındaki en önemli faktörlerden biri. Özellikle ekonomik kriz ve güvenlik meselelerinin öne çıkması, Yeşillerin çevre odaklı politikalarının yeterince güçlü bir alternatif olarak görülmemesine yol açtı. Yeşillerden kopan seçmenlerin bir kısmı SPD ve CDU'ya giderken bir kısmı da AfD'ye yöneldi. FDP ise neredeyse baraj sınırında 2021'de %11,5 oy alırken şu anda %4 ila 5 seviyesinde. Borç freni krizinde mali disiplini savunarak sert bir tavır sergilemesi birçok seçmenin FDP'den uzaklaşmasına neden oldu. FDP'den kopan seçmenler büyük ölçüde CDU, CSU ve AfD'ye kaydı. Genel olarak SPD'den CDU ve AfD'ye büyük bir seçmen kayması yaşanırken FDP'den de CDU, CSU ve AfD'ye oy geçişi oldu. Evet, seçim sonuçları Almanya'nın ekonomik politikalarını ve Avrupa'daki rolünü doğrudan etkileyecek. Özellikle borç freni tartışmaları kamu harcamalarının nasıl yönetileceğini belirleyecek en önemli konuların başında geliyor. Bir yandan harcamaların artırılması gerektiğini savunan partiler varken diğer yanda mali disiplini sıkı tutmak isteyen partiler var. Bu yüzden yeni hükümetin nasıl bir mali politika izleyeceği, koalisyonun nasıl şekilleneceğine bağlı olacak. Dış politika açısındansa Almanya'nın Avrupa Birliği'ndeki liderliği, Ukrayna Savaşı ve NATO içindeki rolü gibi konular yeni hükümetin gündeminde üst sıralarda yer alacak. Seçimlerde AfD gibi aşırı sağcı partilerin yükselişi Avrupa'daki popülist hareketler açısından da önemli bir sinyal olabilir. Eğer AfD oy oranını artırırsa diğer partiler buna karşı nasıl bir tavır alacakları konusunda yeni stratejiler geliştirmek durumunda kalacak. Tabii ki bu seçimde yarışacak partileri ve vaatlerini daha detaylı bir şekilde ele aldığımız kapsamlı videolarımız var. Eğer hangi partinin neyi savunduğunu, hangi ekonomik, sosyal ve göç politikalarını önerdiklerini merak ediyorsanız mutlaka o videolarımıza da göz atmalısınız diye düşünüyorum. Almanya'daki seçimleri anlamak ve bilinçli bir şekilde oy kullanmak için partilerin vaatlerini analiz ettiğimiz içeriklerimizi kaçırmayın. Umuyoruz ki bizi tüm izleyen ve oy kullanabilecek takipçilerimiz oylarını kullanırlar ve Almanya için en güzeli, en hayırlısı olsun diyorum. Görüşmek üzere.